Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Temel Mutfak Teknikleri 2 dersi kapsamında Gavurdağı Salatası uygulamasını yapacağız. Uygulamamız neticesinde salatanın içerisinde neler bulunuyor? Öncelikle onları tanıtmak istiyorum. Evet, bir baş kuru soğanımız, 3 veya 4 adet yeşil sivri biberimiz, 2 adet salatalık kabuğu soyulmamış şekilde, 2 veya 3 adet orta boy kabuğu soyulmuş şekilde domates, İç harcı için yine kullanacağımız maydanozlarımız ve ayrıyeten sosu için ve dekoratif süslemeler için ne kullanacağız? Sumağımız var, nar ekşimiz var ve zeytinyağımız. Sosu haricen hazırlayıp sonrasında hem iç harcına karışımı hem de dekoratif amaçlı tamamlayıcı olması için sonradan eklemesini yapacağız arkadaşlar. En son süslemek için de yine burada hazırladığımız ceviz içimizi biraz daha iç malzemenin hacim ve boyutunda doğradıktan sonra süslemek amacıyla içerisinde kullanacağız. Öncelikle ben salatanın iç malzemesini oluşturan yeşillikleri ve sebzeleri doğramakla başlayacağım. Evet, salatalıklarımızı doğruyoruz. Evet arkadaşlar, salatalıkları genellikle tüm malzemelerin eşit boyutta olabilmesi için tavla zarı boyutunda doğruyorum. Şu şekilde sizlerin de daha net görebilmesi için yavaş yavaş doğrayacağım. Evet, salatalıklarımızı doğradıktan sonra yine temizlenmiş biberlerimizi yine salatalıklara doğradığımız boyutta çekirdeklerini çıkartarak çekirdeklerini ayırıyorum.
Biberlerimizi yeşil sivri biber veya Charleston biber olarak istenilen biçimde kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, çekirdeklerini ayırdım. Şöyle silkeliyorum. Evet. Yine aynı boyutta olabilmesi için şu şekilde şekillendiriyorum. Sizlerin de daha net görebilmesi için yavaş yavaş yapacağım. Arkadaşlar niçin tavla zarı boyutunda doğruyoruz? Gavurdağ salatası kaşıkla yenilebilen bir tür salata. Gavurdağ salatasının kökeninde bahsetmek istersek Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Gaziantep mutfağına özgü bir salata türü olması sebebiyle ve o bölgenin kültürel alışkanlığı olması sebebiyle bu şekilde kaşıkla yenilebilir bir türde bir salata uygulaması yapıyoruz bugün. Evet. Biberlerimizi doğradık, salatalıklarımızı doğradık. Görüyorsunuz boyutlar aynı. Burada ben sonrasında totalde karışacağı için şimdiden karıştırıyorum. Evet. Salatalıklarımızı da şu şekilde alalım. Karışım hazırlayacağımız tabağımıza. Evet. Domateslerimizi de yine aynı şekilde doğruyoruz. Domateslerimizi ilk başta da bahsettiğim gibi kabuğunun soyulmuş olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Doğrarken çok fazla zedelemeden, suyunu çıkarmadan doğramaya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi çok fazla zedelemeden doğrama işlemini gerçekleştirdim. Evet. Sebzelerimizi doğradıktan sonra yine her mevsim bulunabilen ve kullanılabilir durumda olan maydanozlarımızı hem renk hem de aroma vermesi amacıyla yine bu karışımımıza dahil ediyoruz. Evet, maydanozlarımızı olabildiğince ince kıyıyoruz. Evet. Doğrama işlemini gerçekleştirdik. Bundan sonraki aşamada içerisine kullanacağımız sosumuzu hazırlayacağız. Evet, sosumuzu şu şekilde bir kase içerisinde hazırlayacağım arkadaşlar. İlk başta bahsetmiştim. İçerisine bir ölçü, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Yine yarım çay bardağı ölçüsünde nar ekşisi sosu kullanıyoruz. Evet, sosun tamamlayıcısı niteliğinde olan sumağımızı da yine sosun içerisine dahil ediyoruz arkadaşlar. Bunda bir ölçü yok. Bir tatlı kaşığı hacminde bunu kullanabiliriz. Eğer isteğe göre boğazda bir kuruluk oluşturmaması için az miktarda kullanmamız sizlere tavsiyemizdir. Evet, bu karışımı hazırladıktan sonra karıştırıyoruz. Bir miktar daha zeytinyağı ekleyelim. Evet. Yine içerisine bir miktar tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar şu an sosuna ekliyorum. İstenilen ölçüde eğer en son aşamada ihtiyaç görürseniz tuz eklemesi yapabilirsiniz.
Evet, sosumuzu hazırladık. Kenara bırakıyorum. Tahtamı temizliyorum. Evet, sosumuz hazırlandıktan sonra üzerine dekor amaçlı kullanacağımız cevizleri küçük boyutlarda doğruyorum. Evet, cevizlerin ana harçta kullandığımız malzemelerin doğrama biçimlerine göre daha küçük olmasını istiyoruz. Çünkü yapısal olarak biraz daha sert olması sebebiyle ağızda rahat dağılabilmesi ve sindirim anlamında herhangi bir problem oluşturmaması için cevizlerimizi biraz daha ince kıyım hazırlıyoruz. Evet. Cevizimizi kenarına alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ana malzemelerin doğrama işlemlerini tamamladık. Şu an karıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Burada daha önceden doğradığımız soğan, biber, domatesimizi ekliyoruz. Yine bir miktar salatalık ekliyoruz. Yine aynı oranda, ölçüde. Son olarak da yine ince kıydığımız maydanozu ana harcımızın içerisinde bulunan ürünlerimizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, karışımın homojen olmasını istiyoruz. Ana malzemede kullandığımız ürünlerin doğranış biçimleri dolayısıyla homojen boyutta ve büyüklükte olmasını istiyoruz. Evet, iç harcımızı karıştırdıktan sonra yine biraz önce oluşturduğumuz zeytinyağı, nar ekşisi ve sumakla hazırladığımız sosumuzu biraz daha karıştıktan sonra salatamıza ekleyeceğiz.
Evet, şu şekilde sizler de görebiliyorsunuzdur. Evet, sosumuzu harcımıza ekledik ve karıştırıyoruz. Bunun homojen bir şekilde tamamına yayılmasını istiyoruz. Evet, görüntü anlamında da sumak ve nar ekşisinin burada görsel olarak farkını görebileceğiz. Tamamen karıştırdıktan sonra. Evet, sosumuzu karıştırdık. Üzerine biraz önce kıydığımız ince cevizimizi ekiyoruz. Arkadaşlar, süslemek için çoğunlukla yeşillik veya işte yenilebilir sebzeleri kullanmaya tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü yenilemeyen sebzelerle hazırlanan dekoratif ürünler görüntüde bazen hoş bir durum yaratabiliyor. Fakat dersimizin içerisinde de sizlere bunu anlatmıştık. Dekor olarak kullanılan bütün ürünlerin çoğunlukla yenilebilir nitelikte olması gerektiği konusunda bilgi paylaşımında bulunmuştuk. Evet, salatamız hazır. Şu şekilde. Evet, bugünkü uygulamamızın son hali bu şekilde. Sizlere olabildiğince kolay yapılması ve işlenmesi anlamında daha detaylı bilgiler vermeye çalıştım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.